Kirlenmiş olsa bile vicdanımız bize, kalbimiz bize doğruyu göstermiyor mu? Üstelik bunun üstüne Kur'an gelmiş. Bunun üstüne Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatu vesselamın mübarek sünneti, hadisi şerifleri, 1400 yıl boyunca İslam alimlerinin ortaya koyduğu bir medeniyet var. Sanatıyla, mimarisiyle. Bütün bunlara rağmen biz ahlakı hakikaten ne ara bu kadar bozduk? Biz komşuluğu ne ara öldürdük? Hangi zaman bu kadar birbirimize yabancılaştık? Elimize tutuşturdukları bir telefon kutusu, bir bilgisayar tableti kadar değeri kalmadı en sevdiklerimizin. İnsan anasıyla babasıyla mezarda üç ihlas bir Fatiha okuyacak kadar ziyaret etmez mi insan ecdadını? Onu bile çok görür olduk babalarımız.